Evet. Pazarspor Sportif Direktör Hasan Balta ile birlikteyiz. Evet Hasan Hocam, yarın Hopaspor'la maçınız var. Genel bilgi aktarır mısınız efendim?
Evet, Hopaspor Lig'in ikinci yarısının 6. haftası. Bitime 10 hafta var. Halen hem Hopaspor hem biz hem diğer komşu ilçemiz Çayelispor kırmızı sıcak bölgenin etrafındayız. Umarım bu sezon tamamlandığında biz ve iki kardeş kulübümüz Hopaspor ve Çayelispor'da alnının akıyla bu yükün altından kalkarlar. Yarın Hopaspor'la oynayacağız. Ligin ilk yarısında Hopa'da oynadığımız maçı 2-1 kazanmıştık. Hopa'da oynadığımız müsabakada da gayet dostane, centilmence bizi çok güzel ağırladılar. Aynı güzellikte, aynı kalitede Hopaspor kafilesini, camiasını pazarda ağırlayacağız. Centilmence bir mücadele olacaktır. Mutlaka konumu itibariyle Hopaspor'dan maçı, müsabakayı kazanmayı çok isteyecektir. Biz de çok isteyeceğiz. İyi olanın kazanacağı bir müsabaka olur inşallah diye düşünüyorum. Ligin ikinci yarısında farklı bir form grafiğimiz var. 5 müsabaka oynadık. 5 müsabakada 11 puan topladık. 3 galibiyet, 2 beraberlik aldık. Gol yemedik. Bunlar güzel istatistikler. Umarım devamında da bu şekilde devam edecektir. Ligin ikinci devresinde Pazarspor tribünlerini hiç boş görmedim. Yarın komşu ilçemiz Hopa'dan da mutlaka müsabakaya katılacak taraftarlar olacaktır. Bir şölen içerisinde full tribünler önünde centilmence bir müsabaka geçmesini diliyorum. Genç kardeşimiz Cengiz'in dışında herhangi bir eksiğimiz, sakatımız, cezalımız bulunmamaktadır. Müsabakada her iki takıma da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam.